TV8 ekranlarında yayınlanan Zuhal Topal'la Yemekteyiz yarışması her yeni bölümüyle gündeme damga vurmayı başarıyor. Yeni yarışmacılarıyla dikkat çeken Yemekteyiz programında yarışmacıların takındığı tavır herkesi şaşkınlık içinde bıraktı. Zuhal Topal bu konu hakkında üzüldüğünü paylaştı. TV8 ekranlarında Zuhal Topal'ın sunumuyla gerçekleşen Yemekteyiz programı ile ilgili takip edilen yarışmacılardan biri zaman zaman yarışmacıların takındıkları tavırlara da gündeme gelen Yemekteyiz yarışmasının pazartesi günü yayınlanacak bölümü akıllara durgunluk verdi. Fragmanın Instagram hesabından yayınlanmasından sonra birçok kullanıcının yorum yapması dikkatlerden kaçmadı. Yemek dışında çekişmenin, kavganın gözyaşlarında hakim olduğu Zuhal Topal'la Yemekteyiz programı yeni bölümüne katılan yarışmacılarla izleyicileri şaşırtmayı başardı. Ödül için elinden gelenleri ardına koymayan yarışmacılar oldukça tepki gördü. İki farklı görüşün yer aldığı platformda bazı izleyiciler yarışmacıları beğenmezken bazıları yarışmayı heyecanlandırdığını söyledi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.